Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Çok uzun zamandır makyajla ilgili bir içerik çekmediğim için resmen canım çekti. Ve dün gittim eve, bir tane böyle bir kilometre yakında bir gratis var. Gratis'e gittim ve lykd ürünlerinden aldım. Dedim ki tek marka makyaj yapayım. Hem de hem ürünleri akşama kadar kullanmış olurum. E, dayanıklılık testi yapmış olurum. Daha önce birkaç tane fondöten videom var. Bu belki ilginizi çekerse diye şuraya ekleyeceğim. Burası mıydı, burası mıydı? Ben bunu hep karıştırıyorum. İşte yukarıda kartlar bölümüne ekleyeceğim. Ve e, isterseniz oradan bakabilirsiniz. Bundan sonra böyle içeriklerimin gelmesini istiyorum. İnşallah yaparım. Şimdi her şeyimi hazırladım. Gördüğünüz gibi. Bu lykd'ın son çıkarttığı seriymiş sanırım. Açıkçası çok uzun zamandır makyaj malzemesi almadığım için biraz uzak kaldım bu işlerden. Ee, ama arayı kapatacağız. Şimdi ben özellikle yüzümü nemlendirerek başlayacağım. Çünkü bu tür videolarda insanların e, makyajdan önce, şöyle açayım yüzümü kocaman. Makyajdan önce insanların neler yaptığını, hani kaç aşamada nemlendirdiğini vesaire görmek benim hoşuma gidiyor. Şimdi ben de ben bu aralar e, Missha'nın Time Revolution serisini kullanıyorum. Bu Essence. Şöyle bir cildime süreyim. Benim cildim kuru bir cilt arkadaşlar. Ve ben şimdi bu e, fondöten uygulamasından önce normal rutinimi uygulayacağım ki nasıl bir şeyi olduğunu, yani kuru cilde nasıl bir etkisi olduğunu da görelim fondötenin. Çünkü eğer bu kadar nemlendirmeye rağmen hala cildimde kuruyorsa bir işe yaramaz kuru ciltte diye en azından size söylemiş olacağım. Bu arada saat şu an onu yirmi beş geçiyor. E işte akşam saat yediye sekize kadar falan kalır yüzümde. Ondan sonra da size akşamki halinde göstermiş olurum. Bu da yine bir serum, Time Revolution'ın Regenerating Royal serumu. Bunu da çok seviyorum. Bitince ne yapacağım hiç bilmiyorum çünkü aşırı derecede pahalı. Cidden çok pahalı yani. Ben zaten bunları da indirimdeyken almıştım. Deli gibi artmış fiyatlar yani. Böyle bir şey yok. Yine aynı serinin kremini kullanacağım. Bu arada ben bir tane ring light aldım ve daha yolda şu an. Ring light geldikten sonra çok daha iyi bir ışıkla video çekebileceğim diye düşünüyorum. İnşallah iyi çıkar. Trendyol'dan aldım. En çok satılanlardan aldım. <laughs> Yani böyle ev tipi.
En çok satılan. Ben bu kremin bu pırıl pırıl etkisini o kadar çok seviyorum ki şuna bakın, cildim nasıl parladı. Müthiş. Çok güzel. Göz kremi olarak da La Roche-Posay'in göz kremini kullanıyorum. Bu cildim birazcık kremi emdi. Şimdi Babe'nin güneş kremini kullanacağım. Bu karma ciltler için olan bir krem. Makyajdan önce mutlaka uygulamak lazım. Şöyle göz kararı göstereyim. Sürdüm. Şimdi arkadaşlar birazcık da bu oturacak cildime. Ondan sonra artık makyaja başlayacağız. Biraz uzun evet ama ben açıkçası bu aşamaları göstermek istedim size. Ee, umarım sıkılmadan izlemişsinizdir buraya kadar. Şöyle yakından da göstereyim. Cildimi makyaj öncesi bu şekilde nemlendirdim arkadaşlar. Ve başlayalım. Olabildiğince kameraya da yaklaşmaya çalışacağım. Şöyle sağ taraftan başlayayım. Çok fazla kokusu var. Yani inanılmaz parfümlü ve kokuya hassassanız, ki ben öyleyim. Şu an beni çok rahatsız etti. Süngerle, ıslak süngerle başladım. Siz de görün diye telefondan bakayım bari. Biraz da böyle yapayım. Okey. Kapatıcılığı çok değil. O yüzden bir tane bir şey daha şöyle size yakın göstermek de istiyorum bir taraftan görün diye. Bir sonraki videoyu çok daha rahat bir şeyde çekeceğim inşallah. Ortamda çekeceğim inşallah. Şimdi şöyle bunu da bu çok sevdiğim Eclipse'in bu. Hem uygun fiyatlı hem de gerçekten çok işe yarayan fondöten uygulamasında bayağı bir sık çünkü kılları. Fırçasıyla uygulayacağım ve şimdi gördüğünüz üzere tabii ki fırça çok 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 daha iyi uyguluyor. Şu an için açıkçası bir tık koyu gibi geldi bana boynumdan. Umarım siz orada görebiliyorsunuzdur ama aynada ben baktığımda yüzüm boynuma göre bir ton daha koyu. Keşke açık rengini alsaydım. Kıza güvendim. Öyle yaptık. Bakalım şimdi neyse. Şimdi bu kapatıcı da bakayım bu kokuyor mu? Sürdüm mü? Yok. Tamam. Kapatıcı hiçbir şekilde kokmuyor. Öncelikle. Bakıyorum kapatıcıyı zaten ben koyu aldım. Göz çevrem koyu olduğu için. Ama biraz fazla sarı gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu arada lütfen yorumlarınızı aşağıya e, yazın makyajla ilgili. Çünkü ben gerçekten onları okuyup cevaplandırıyorum. Yani cevap vermiyor değilim yani herkese cevap <laughs> veriyorum. Ben aşırı bronz oldum şu an. Bakın buram, buram fark ediliyor mu? Kesin fark ediyorsunuz. Kesin fark ediyorsunuz. Etmiyorum demeyi yemem. E, kapatıcı güzel bu arada. Evet, rengi kötü. Yani rengi bana uymadı. Ama kapatıcıyı beğendim. Çizgilere dolmaymış, bilmem neymiş. Ne kadar olacak göreceğiz onu. Gelelim zurnanın zort dediği yere arkadaşlar. Şöyle ki burada çok harika bir palet var. Paletin renkleri çok güzel. Büyük bir fırçayla tüm göz kapağıma şu renge süreceğim. Mi? Harika bir renk verdiğini düşünmüyorum. Ama göz kapakları benim gibi koyu renk olmayanlarda çok daha iyi duracağını düşünüyorum. Fırçamla, bu Artnet'in fırçası. Şu fırçayla, aslında karıştırma fırçası olarak geçiyor ama ben her fırçayı her şeye kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü ben bir makyaj artisti değilim. Şu minnoş güzel e, yavru ağzı rengini. Yavru ağzı değil mi bu? Evet, bence yavru ağzı. Şöyle alta sürelim. Bakınız, aynı kadar tatlı. Yalnız üstümdeki pembe kazakla da çok uyumsuz olacak galiba ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir karıştırma fırçasıyla şunu alacağım. Şu renge. Çok tozutuyor bu arada. Şöyle gelelim koyu. Koyu koyu. Elini korkak alıştırma Melike. Bodoslama giriş. Renklerin pigmentasyonu bence çok güzel. Ben çok beğendim. Şimdi de şu parlağı alacağım. Bakayım. Fırçayla koyamazsak parmakla koyacağım oraya. Ay. <laughs> Çok dökülüyor. Çok dökülüyor arkadaşlar fırçayla. Ben bunu parmağımla yerleştireceğim gözüme. Evet, parmakla gerçekten güzel oldu yani. Görüyor musunuz? Bu arada şimdiden söyleyeyim. Kapatıcı çizgilere dolmaya başladı bile. Şöyle şuradaki kahverengiyle şununla Ee, hafif bir göz dibimi koyulaştıracağım. Ya şu an e, ya üst katta ya alt katta bilmiyorum. Şey, sanırım bir çalışma var. Matkap sesi falan geliyor. İnşallah sizi rahatsız etmiyordur ya da inşallah size gelmiyordur. Bilmiyorum. Şimdi bunu editlerken videoyu göreceğim zaten. Ya da duyacağım. Şöyle bir eyeliner çektim. Olduğu kadar. Kahve buz gibi olmuş, kahvemden içiyorum. Şimdi hemen şununla göz altıma da aynı işlemi şöyle bir kirpik diplerimi belirginleştireyim. Eyeliner çektiğim fırçayla bu şekilde maskara kaybolmuş. Şimdi maskarayı süreceğim. Evet. Aa, çok küçükmüş. Çok değişik geldi böyle bodur. Kıvırmadan yapıyorum bu arada ben kirpiklerimi ki kirpikleri kıvırmadan da maskara bu kıvrıklık etkisini verebilecek mi? O önemli benim için. Bu arada çok kuru ya. Niye öyle? Çok kuru geldi. Şimdi daha bir kat sürmüş olmama rağmen kirpiklerimde maskara topak topak oldu bir kere. Size yakından göstermek istiyorum. Topak topak oldu. İkinci de bakalım ne olacak merak ediyorum. Evet tamam, koyu bir, hani rengi güzel, simsiyah yaptı. Şimdi kıvırmaya biraz kıvırdı gibi, evet. İkinci katta kendini daha çok belli etti ama kirpiklerim yapıştı ki görebiliyorsunuz. Şurayı görüyor musunuz? Orası bildiğiniz yapıştı. Şöyle göstereyim. Aldığımız highlighter'ımız şöyle bir aldık rengi. Şimdi aldığımı da şunu da süreyim. Bu Nascita'nın. Bu arada bu temiz yıkandı ama bu, bu kadar çıktı. Şöyle bir aldığımı süreyim. Bakayım. Güzel bir şeyi var. Çok hafif hafif renklendiriyor gibi. Bakalım. <laughs> Bakalım. <coughs> Ay toz ottu. E, aldığın rengini açıkçası çok beğendim. Bak. Like'cım. Aldığın rengini beğendim tatlım. Burası çok oldu.
Kameradan yapıyorum şu an bu arada. Biraz fazla mı oldu? Evet, fazla oldu. Şöyle azaltırız. Ya, açıkçası paketlerinde şöyle bir açma problemi yaşıyorum. Ah, çok zor açılıyor arkadaşlar. Aydınlatıcısı var. Biraz koyu gibi geldi bana aydınlatıcı. Farkında mısınız? Bir bakalım mı? Bunları tamamen sizinle aynı gün, yani şu an bakıyorum. Sadece şeylerini açmıştım ben. Paketlerini açtım. Size hışır hışır olmasın diye. Öncelikle aydınlatıcı şu. Çok sarı bir aydınlatıcı ve koyu renkli maalesef. Ele de gelmiyor, fırçaya da gelmiyor. Şöyle bakalım. Görünüyor mu? Yok ya. Sanki hiç uygulamıyormuş gibi. Allah Allah. Bir dakika. Yok. Çok az. Bronzerımızda şöyle bir soğuk alt tonlu. Bayağı evet soğuk. Bu güzel bronzer olabilir aslında. Bir bakalım. Hemen. Bronzer'ı şöyle bir fırçayla uygulayacağım. Oh. Çok fazla tozutuyor öncelikle. Oh. Her tarafım bronzer oldu. Rengi şu. Bayağı pigmentli. Haberiniz olsun. Çok pigmentli. O yüzden çok dikkatli uygulamak lazım. Bakıyorum. Siz benim gibi bu <laughs> şeyde yapmazsınız zaten de arkadaşlar. Çünkü bu en son bronzer uygulanmaz da. Benim tamamen şeyime denk geldi. Video uzun zamandır çekmediğim için acemiliğime geldi yani. Çok oldu işte. Gerçekten çok oldu. Şu an nasıl? Gıdışımızı kapatalım. Şimdi son olarak hiçbir şeyin doğru düzgün sırasına dikkat etmeden <laughs> ve son diyorum. Bu e, dudak dolgunlaştıran, neydi bunun rengi? beş yüz kırk Sweet rengi. Bir bakalım. Nereye? Şöyle gösterebilirim değil mi? Daha kolay olur sizin için. Şöyle göstereyim bakayım.
Böyle bir renk bayağı tatlıymış. Benim makyajıma gider mi bu renk hiç emin değilim açıkçası. Bir de bu güzeller güzeli. Şimdi şunu sürelim bakalım. Ha, ben daha mat düşündüm bunu ama öyle mat bir ruj değil açıkçası. Bunun rengini zaten çok sevdiğimiz, şey rengini diyorum, kokusunu çok sevdiğimi söyledim. Bunu koklamadım bir dakika. Bu mentollü kokuyor. Büyük ihtimalle mentollü etkisiyle dudakları şişiriyordur diye düşünüyorum ama şu an bu makyajıma uymadığı için ama size rengini göstermek istedim. Ben bunu süreceğim arkadaşlar. Evet, dudakta mat duruyor ama e, dudağa kurutucu bir etkisi olduğunu hiç zannetmiyorum çünkü çok kremsi sürülüyor. Öncelikle benim dişlerim çok beyaz olmadığı için beyaz olmayan dişlerde bile güzel durduğunu söyleyebilirim size. İkincisi dudakta e, aynı duruyor mu renk? Evet, hemen hemen aynı duruyor. Çok güzel. Renk çok güzel. Sürümü çok güzel. Zaten şu an için iyi gibi görünüyor olsa da şuralarımda öbek öbek oturmaya başladı. Ee, ve concealer, concealer da şu an fondötenden daha et, iyi etki veriyor diyebilirim. Sadece renkleri konusunda birazcık yanılmışım. O da benim suçum değil açıkçası. Orada bana yardımcı olan <laughs> gratis görevlisinin suçu. Attım. Bütün suçu kıza attım. Birçok ürününü beğendim. Birçoğunu da çok beğenmedim. Şöyle yakından yakından gösteriyorum size. İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur ama zaten bu bir hani e, ürün deneyim videosu olduğu için yakından görmek istersiniz diye gösteriyorum. Şuramdaki kırışıklığa bakalım gün içerisinde çok çok dolacak mı fondöten. Şu an saat e, on biri yirmi geçiyor. Başladığımda onu yirmi beş geçiyordu. Bir saatte konuşa konuşa atlaya atlaya bir video çektim. Bakalım bu size kaç dakika olarak <laughs> yansıyacak. Akşam da e, işte saat yedi sekiz gibi inşallah makyajımı temizlemeden önce size göstereceğim tekrardan. Bakalım neler olacak. Selam babyler. Saat şu an altı buçuk. Ee, şimdi göstereceğim size makyaj ne durumda diye. Öncelikle farlar hala çok güzel görünüyor. Çok gayet düzgün görünüyor. Gitmediler. Ondan sonra e, maskara döküldü göz altıma, görüyorsunuz. Sonra şöyle bakalım. Fondöten uçtu gitti.
Buralarımda biraz böyle hafif öbek öbek kalmalar var. Ee, sonra şey gözaltı kapatıcısı bayağı bir silindi. Yani makyaj, ten makyajı genel olarak silindi yüzümden. Ve ta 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 tam şuramda bir sivilce pırtladı. Hemen daha yani bismillah sabah makyajımı yaptım. Ve akşama sivilce çıktı. Fondöten yüzünden diye de düşünüyorum. Çünkü altına sürdüğüm şeyleri zaten normalde sürekli sürüyorum ben. Ee, onun dışında beğendiğim şey söylediğim gibi farları oldu. Farların rengi son derece canlı şekilde duruyor farkındaysanız. Gayet güzel. Farları çok beğendim. Ruj e, yemek yerken sildim. Ama gayet düzgün devam etti aslında ruj. Su içtim, işte bir şeyler yedim falan derken buralara kadar böyle silindi. Hani öyle kalmıyor ki kalıcı bir vadi de yoktu. Ee, onun dışında söyleyebileceğim başka bir şey yok yani. Neyini beğendim? Farlarını beğendim. Rujunu beğendim. Allığın rengini çok beğenmiştim. Hala daha duruyor aslında allık farkındaysanız. Ve birazcık e, beğenmedim falan demiştim ama şey de duruyor. Aydınlatıcı da duruyor. Ama fondöten silindi, concealer silindi ve e, maskaradan hiç hoşlanmadım açıkçası. Maskara kirpiklerimi topak topak yaptı. Bakın. Ve e, dökülme yaptı. Evet, bu makyaj bu kadardı. Bugünlük bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Eğer beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Hatta videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hatta kanalıma abone olursanız ve o çana tıklarsanız daha çok sevinirim. Bu sayede beğendiğiniz içerikleri daha hızlı bir şekilde size ulaştırmış olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer istediğiniz başka markalarla alakalı e, videolar varsa eğer, hani bu markanın da tek tek marka videosunu yap. Aa, konuşamadım. Eğer istediğiniz yine tek marka makyaj videosu vesaire varsa onları da yoruma yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.